Hepinize merhaba arkadaşlar. L P S Miniş T V kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir yaşanan anımızı size anlatacağız. Daha doğrusu hikayeyi en baştan alacağız. Hadi o zaman uzatmadan videomuza geçebiliriz. Ve zaman geri aksın. Puf. Uykum var. Bari bir kalkayım. Şöyle. Ay bir dışarıya çıkayım. Bir haberlere bir bakayım. Aa, hırsızlar, mafyalar çoğalmış. Ben ne yapacağım şimdi? Ay canım da çok pis süt çekti ha. Bari markete uğrayıp alayım. Aa! Ne oluyor ya? Aa, Pinky? Aa, Pinky nerede? Ve bu o kimin çığlık sesiydi? Olamaz. Yeşim, Yeşim çabuk uyan. Ne oldu ya Ateş? Gecenin köründe niye uyandırıyorsun beni? Ben uyandırılmaktan nefret ederim. Allah. Galiba Pinky'yi kaçırmışlar. Ne? Sen rüya mı gördün? Ya ne rüyası be? İşte çığlık sesi geldi, ben de ona uyandım. Yok, yok. Senin psikolojisi, psikolojin bozulmuş belli belli. Ay yastığım düştü zaten ya. Üf. Yastığımı seviyorum ben, gel. Ya başlatacağım yastığına. Neyse sen uyuyorsan uyu. Artık ben de senin arkadaşın değilim. Maya, Maya, Maya. Dur ya, yanında olacağım. Maya. Allah. Ben niye durmadan düşüyorum ya? Sabır ya, ben yatacağım. Maya lütfen uyan.
Ne oluyor ya? Efendim? Ya Pinky kaybolmuş veya kaçırılmış. Ne? Büyük ihtimalle e, büyük ihtimalle kaçırılmıştır da nasıl kurtaracağız ki? Ben nereden bilebilirim acaba? Ya sen niye buradasın? E, sizi izliyorum. Ya önümüzde sabır, arkamıza geç öyle izle ya. Tamam. Ya çabuk Maviş'i uyandırmamız lazım. İyi peki de yani bu saatte nasıl kim kaçırır ki? Ya bu aralar mafyalar zaten çok çoğalmıştı. Eminim mafyalar kaçırdı. Bir dakika. Sen dövme mi yaptırdın? Ee, yo. O zaman yanağındaki ve şuradaki şey ne? Yok be. Sana öyle gelmişti. Ben orayı boyadım ya. Ay ama peki seninle uğraşamayacağım. Maviş, Maviş. Lütfen onu bulun. O benim kardeşim. Erkek kardeşim o benim. Allah'ım ne oluyor ya? Şuraya oturacağım ben. Maviş uyansana be. Maviş. Ne oluyor ya? Efendim ne var? Pinky kaybolmuş ya da kaçırılmış. Ne? Pinky kaçırılmış mı? Maalesef ki evet. Ay bana bir şeyler oluyor. Ne, siz nereden biliyorsunuz peki? Ya Ateş söyledi. Ateş. Efendim. Sen nereden anladın Pinky'nin kaybolduğunu? Yani kaçırıldığını? Çünkü aa diye bir çığlık geldi ve baktığımda Pink yerinde yoktu. Canım kardeşim benim. Acaba şu an ne yapıyordur? Ee. Ya tamam Ateş, o kadar kendini üzme. Bulacağız bir çaresini, merak etme. Nasıl bulacağız? Nasıl bulacağız? Biz polis miyiz? Biz mafya mıyız? Mafyaların düşündüğü şeyi biz nasıl düşünelim? Ya ben nereden bileyim ya? Allah Allah. Sanki ben kaçırıp öldürdüm. Ne? Öldürmek mi? Yok be. Ölmemiştir o. Yaşıyordur. Ben lafın gelişi dedim. Ha iyi peki. Ya ama yine de deme ya. Çok kalp kırıcı oluyorsun.
Ya şey, benim biraz uykum geldi gibi. Tamam. Sen uyu. Biz bu kurtaracağız. Ay çok teşekkürler. Ben şöyle yatayım bari. Orada yatma. İyi peki şurada yatacağım. Çocuklar, çocuklar. Siz nereden biliyorsunuz kaçırıldığını? Belki de kaçırılmadı. Belki de bir yanlış anlaşılma. Belki de bir yanlış anlaşılma. Oğlum sen manyak mısın? Senin kardeşin olsaydı hemen ama hemen kurtarmak için can çekişirdin. Ya ama ya hadi arayalım tamam ya tamam. Ben bu Pinky ile Pinky ile Yeşim'i çok şipledim ha. Bir şey mi dedin? Yok be, yok bir şey. Hmm, peki. Ee, bu arada şey, size ben bir yalan söyledim. Ne yalanı? <laughs> Ben size yardım edemeyeceğim. Siz kendiniz kurtarın. Senin kardeşini biz mi kurtaracağız? Oh ne güzel hayat. Bir şey mi dedin? Yok be, hiçbir şey demedim ben. Şey, ben aslında size bir yalan söyledim. Ne yalanı? Benim aslında adım Yeşim değil. Ne peki? Süslü. Süslü mü? Evet. Ne, tamam o zaman Süslü. Neyse önemli değil. Biz nasıl kurtaracağız? Bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok şahsen. Of of ya. Of Pinky of. Bu arada Pinky kız ismi değil mi? Evet. O zaman neden Pinky kız değil? Vallahi hiçbir fikrim yok. Bana sorma. Annesine sor. Hı, tamam. Sorarım o zaman bir gün görürsem. Sabır. Bu kız gerçekten deli. <laughs> Hadi ya, ben çok sıkıldım. Neyden sıkıldın? Bilmiyorum. Neden sıkıldığından mı bilmez insan gerçekten. Ehe. Ne oluyor ya? Bu Pinky'nin sesi mi yoksa? Yok be. İmdat! <gasps> Bu Pinky'nin sesi. Pinky. Aa evet, bu Pinky'nin sesi. Ya şunu şöyle bir koyalım.
İmdat! İmdat! Aa! Bir dakika. Bu Pinky mi yoksa? Bilmem, bir dakika. Ay, aa! Mafyalar burada, çabuk. Aa! Oh. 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 Ay. Çok teşekkürler. Şey, teşekkürler. Bir daha teşekkürler. Şey, teşekkürler. Bir daha teşekkürler. Şey, teşekkürler. Hmm. Ee, rica ederim. Ne demek? Ee, ben galiba aşık oldum. Ben galiba aşık oldum. Aa, bir şey mi dedin? Yok, ben bir şey demedim. Sen bir şey dedin. Ben de bir şey demedim. Şey, e, ben sana galiba aşık oldum. Şey, sanırım ben de sana. O zaman hemen evlenelim. Oha oha, tamam ben de size şipledim de bu kadar da abartmayın istiyorsanız. Yani abartmayın bence. Sen kimsin? Sen niye karışıyorsun bizim hayatımıza? Cidden Maya, sen niye bizim hayatımıza karışıyorsun? He? Niye niye niye? Aman neyse neyse. Size iyilikte bulunan da kabahat. Aman dikkat edin, ateş duymasın yoksa ikinizi de gebertir ha. Haklısın. <laughs> Neyse, benim uykum geldi. Ben yatacağım. Maviş, yatağımdan kalk be. Sen niye burada yatıyorsun hayatım? Ne oluyor ya? Efendim ne oldu? Pinky? Sen gelmiştin. Evet. Burası benim yatağım. Kalkar mısın? Ö özür dilerim. İyi peki. Neyse ben de yatıyorum. İyi uykular size. İyi uykular. Ateş nerede acaba? Ateş hadi uyan tatlım. Niye uyandırıyorsun manyak? Uyanmasın. Ay yataktan düştü. Bari yerine koyayım. Ben de yatayım bari şuraya. Ay, herkes yattıysa ben de yatacağım. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Hoşçakalın. Ha bu arada arkadaşlar, bu serinin devamının gelmesini istiyorsanız eğer abone olup like atın. Evet evet. Sen niye yere yattın ya?